Merhabalar arkadaşlar. İddaa Gözü kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte iddaada futbolda ilk yarı sıfır nokta beş üst taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her zaman olduğu gibi ee, kanıtlarımla maçıma başladım arkadaşlar. Videoma başladım arkadaşlar. Bu ve bunun gibi maçları Telegram kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de o maçları anında haberdar olup oynamak isterseniz Telegram kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmında Telegram kanalı linki var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar canlıdan oynuyoruz. Düzenli gidiyoruz yani. Maçlar paylaşıyoruz. Siz de ee, Telegram kanalıma gelip kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında link var. Aynı zamanda arkadaşlar burada gördüğünüz üzere ee, şeyden de ilerliyoruz. Mesela V I P'ten de V I P'ten göstermem gerekirse ki zaten genelde bunları hep V I P'ten atıyorum. Şurada gördüğünüz üzere. E, maçları böyle atıp arkadaşlar sizi oraya çekmeye çalışıyoruz. E, V I P'ten de iyi kazanıyoruz. Ee, siz de V I P'ten de yararlanmak isterseniz buradan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde bu arada hiçbir ücret talep etmiyoruz arkadaşlar. Taktiğe devam edebiliriz şimdi. Şimdi gel gelelim taktiğimize arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere e, taktiğimi şimdi göstereceğim. Taktik nasıl bulunur onu göstereceğim. E, ben bu maçı on gün e, taktiği on gün boyunca denedim. on günün sonunda eğer altıdan daha fazla gün kazanmış olursam o zaman size videosunu çektim. Bu taktik de on gün üzerinden arkadaşlar yedi gün başarılı bir şekilde geldi. Siz de ona göre oran orantı yaparak bu maçı oynayabilirsiniz ya da oynamayabilirsiniz ya da kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış. Ee, bakmanız gereken oranı göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra püf noktasından biraz bahsedeceğim ve videomu bitireceğim. Daha fazla sizi sıkmak istemiyorum. Bakmanız gereken oran arkadaşlar tek çift oranı. Burada tek çift oranını hemen buluyorum. E, tek çift oranı arkadaşlar aralarında sıfır nokta sıfır yedilik bir oran farkı olması gerekiyor. Eğer sıfır nokta sıfır yedilik bir oran farkı olursa maçımız arkadaşlar ilk yarı e, sıfır nokta beş üst olarak bitiyor arkadaşlar. Tek çiftin arasında artık hangisi daha yüksek hangisi daha düşük olur fark etmez. E, aralarında sıfır nokta sıfır yedilik bir oran farkı olması gerekiyor arkadaşlar. E, az önce beş dedim galiba, tam hatırlamıyorum ama ben onu yedi diye şu an düzeltiyorum. sıfır nokta sıfır yedilik bir oran farkının olması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu oran farkını da tam tamına maçlar başlamadan son beş on dakika kala gelip bakarsanız o zaman kazanma ihtimaliniz daha da yükselecektir diyorum arkadaşlar. Ee, başka söyleyebileceğim bir şey yok. Ee, benden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, benimle kalın arkadaşlar. Kazanmaya devam edeceksiniz. Telegram kanalımın linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.